Merhaba arkadaşlar. Altılı Ganyan tahminleri, bomba atlar ve sürpriz bankolarla karşınızdayım. Instagram ve Facebook'ta Taçsız Kral Populer Demand olarak beni herkes bilir. Ancak sayfalarımı kapattılar. Ciddi kitleye sahip biriyim. Beni tanımayanlar zamanla verdiğim atlarla tahminlerle tanıyacaklardır. Taçsız Kral Populer Demand olarak cumartesi ve pazar günleri burada tahminler paylaşacağım. Hazırsak başlayalım. İstanbul programıyla başlıyorum. İlk ayakta önde bomboş kaçacak olan altı numaralı ULUBATUR beyaz bayrak ayna yapabilir ve son koşusunu çok rahat kazanan üç Şenhan arasında bir yarış bekliyorum. İlk ayak sıralamam altı üç. İkinci ayak Maiden mücadelede sentete çok iyi koşacağını düşündüğüm bir Commitment, son yarışında çok kapanan ve Karataş'ı tercih eden altı Ramming Moon ve iyi bir at olacağını düşündüğüm dört numaralı Pace üçlüsü yeterlidir. Sıralamam bir altı dört. Üçüncü koşuda açık bir yarış. yedi numaralı Zabun, beş Alihan ve üç Nestor üçlüsünden kıyasıya bir yarış bekliyorum. Yani sıralamam yedi beş üç. Yarış fotoda bitecek gibi düşünüyorum. Dördüncü koşuda handikap yirmi bir mücadele. beş numara Josephine kısa ve uzun ayırt etmeksizin çok iyi koşan bir at. Ve burada da çok etkili koşacağını düşünüyorum. İlk atım altı Senara Acero. Ağır kilosuna rağmen bir Azmantor, üç Maicon ve dört Miss Perfect bu koşu için yeterlidir. Sıralamam beş altı bir üç dört. Beşinci koşuda yine bir maiden mücadele. sekiz numara Sunday Storm sentetiğe geldikten sonra çok iyi bir yarış koştu. Ve bugün uzayan mesafede çok kolay bir yarış bekliyorum. sekiz numaralı Sunday Storm Bankom. Günün son koşusunda sekiz numaralı Karavaş. Dilbağa takıldıktan sonra sentetikte bin dört yüz mesafede ikinci oldu. Uzayan mesafeye daha iyi gideceğini düşünüyorum. Yani son koşuda bomba gelebilir sekiz numaralı Karavaş'tan. Sonra bir numaralı Hopaşa son koşusunu kazandı. Çıktığı gibi bitirdi. Çok kolay kaçtı. Yine beyaz bayrak aynı yapabilir. Biraz kilosu ağır ve uzun mesafe. Hani istediği tempo yaparsa bitirebilir. Tempo biraz hızlanırsa Hopaşa dağılmaya başlayacaktır. Ama yine ikinci at olarak veriyorum. Daha sonra iki numaralı Altın Suyu, dört numaralı Peksus ve üç numaralı Bonjour Semavi ile on bir Fato Kızı. Günün son koşusu için yeterlidir. Sıralamam sekiz bir iki dört üç on bir. Herkese bol şans diliyorum.